Bu sefer de tarihi üniversitemiz olan İstanbul Üniversitesi'nden yayın yapıyoruz. Biraz üniversitemizi görelim, değil mi? Bakın, Profesörler Evi, tarihi kapımız. Burası da Beyazıt Devlet Kütüphanesi. İşte o müthiş bir kapı. Ay yıldızlı bayrağımız nasıl dalgalanıyor görüyorsunuz değil mi? İşte bu güzellik ne güzel bir şey. Ay yıldızlı bayrağın gökyüzünde dalgalanması. Üniversitemiz Türkiye'nin bir numaralı üniversitesidir bizim için. Biraz da içeriden gezelim üniversitemizi, değil mi? Profesörler evini işte burada içeriden gözüküyor. İçeriden Profesörler Evi. Allah bizlere de profesörler evine girmeyi nasip etsin. Biraz bahçeyi gezelim istiyorsanız. İşte bahçeyi görüyorsunuz. Bazı hastanelerin de bahçesi böyledir, bilirsiniz. Türkiye'de her üniversitede böyle bahçe bulamazsınız. İşte bu yüzden üniversitemiz çok rahat. Böyle büyük bir bahçesi olması hasebiyle. Fakülteler, burada zaten birkaç fakülte var. Bütün fakülteleri burada bulaman, bulmanız zor. Bütün fakülteler merkez içerisinde değil. Ama bazı fakültelerimiz merkezin içerisinde. Şimdi de Fen Fakültesi'nin önündeyiz. Biraz şöyle görelim istiyorsanız. İşte burası Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü bin dokuz yüz otuz üç yılında kuruldu. İşte geleceğe yön verecek bilim adamları buranın çatısı altında yetişiyor. Gördüğünüz gibi. En önemli yerlerden bir tanesine, kulemiz. Beyazıt Kulesi, Yangın Kulesi. Beyazıt Kulemize bir de şöyle bakalım. Gördüğünüz üzere ne kadar güzel değil mi? Ne kadar devasa duruyor. İstanbul Üniversitemizin önemli tarihi yapıtlarından bir tanesi de bu kuledir. Şimdi geldik, şimdi geldik rektörlük binamızın önüne. İşte bizim pembe köşk, rektörlük. Gördüğünüz gibi rektörlüğümüz burası. Zaten buranın da bir geçmişi var. Askeriyeydi eskiden. İşte rektörlük böyle, burada da gördüğünüz üzere heykel var. Taş. İşte güzel bir rektörlüğümüz var. Aynı üniversite gibi. Şimdi de hukuk fakültesinin önündeyiz. Tarihi fakültenin. Bilirsiniz ki Türkiye'de politika yapan birçok kişi hukuk fakültesinden mezundur. Yani buradan mezun çıkmıştır. Yani Türkiye'de önde gelen isimlerin birçoğu çoğu bu fakülteden mezun olmuştur. Hukuk fakültesinden. Şimdi de Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin önündeyiz. Geleceğin bakanları, cumhurbaşkanları, milletvekilleri bu fakültede okuyor. Yani gördüğünüz üzere çok önemli bir fakültedir burası. Siyasal Bilgiler. Türkiye'nin en önde gelenlerinden bir tanesi de zaten siyasal bilgilerdir.